Alivye salatası için haşlanan yumurta alındıktan sonra Türkmen mantısının hamuru açılıyor. Şimdi ne yapıyorsun gelin hanım?
Şimdi hamurumu açıyoruz.
Neyin hamuru?
Mantı hamurumu, mantımı yapacağım.
Çorbanın hamurunu sonra mı açacaksın?
Hamuru bu kadar sert mi olmalı?
Çok sert olmalı.
Yarışmacımız Türkmen mantısının hamurunu zorlanarak da olsa açmaya çalışıyor.
Valla normal mantıyı biliyoruz hani biz Sinopluyuz, Karadeniz mantısı ama Türkmen mantısı yemedim daha önce, bilmiyorum nasıl yapar, hamuru kendim açar, iç malzemesini nasıl yapar. Orada tadacağım, bakacağım.
Anneciğim, kızın zor menümü seçti.
Evet ya, zor.
Biraz şunun üstüne, şunun üstüne şey, şeysini koyuyor musunuz?
Uğraştırıyor mantı. O kolay. Neyle koyayım?
Kaşık bile.
Hamur açılmıyor mu?
Bir tık sert olmuş.
Ne yapacaksın?
Hayır.
Açabilecek misin?
Yapacağım.
Evde çok güzel yapıyor ama çabuk da yapıyor. Burada artık heyecan mı çok mu şey yaptığından zaman.
Heyecan.
Yarışmacımız Türkmen mantısının kıvamı sert olan hamurunu açarken zorlanıyor.
Ya hamurum olmadı ya.
Yeniden yoğursan olmaz mı?
Acaba bunu kullansam mı?
O da sert değil mi?
Bunu şimdi suyla
Nasıl yumuşatacaksın?
O zaman yetmez.
yumuşatacağım.
Öyle yap.
Mantı hamurunu açmakta zorlanan yarışmacımız çorbada kullanacağı hamuru ıslatıp tekrar yoğuruyor.
Çok sert olmuş gerçekten. Bunu üstüne koyayım.
Sonradan su koyunca olmuyor tabii. Baştan olacak.
Mantıyı yapmasan mı acaba?
Hayır, yapalım.
Hamuru baştan yapsan olmaz mı?
Bence yapsam olur.
Yeterli süren var mı peki?
Ne kadar sürem kaldı?
Hamuru yeniden yapalım mı yani?
Kalan süren eyvah, bence yetişmez. Kalan süre tam bir saat on dakika. Hamuru tekrar yapacak mısın?
Hamurumu tekrar yapayım bence.
Şimdi ne yapıyorsun?
Mantı için yapacağım. Tekrar yapacağım. Yapıyorum.
Yeniden mantı hamuru hazırlayıp yoğuran gelinimiz Türkmen pilavı için kavrulan et, soğan ve havuca tereyağı ekliyor. Hamsi kuşu nerede gelin hanım?
Ham Aa, hamsi kuşunu unuttum.
Eyvah! Hamsi kuşu da yok. Türkmen mantısı için yeniden hazırlanan hamur istenen kıvama geldikten sonra oklavayla açılıyor. Şimdi oldu mu?
Oldu şimdi.
Güzel oldu mu?
Evet.
Böyle yapsaydı yetişecektik ama.
Hamuru dinlendirmedin. Lezzetli olacak mı sence?
Lezzetli olacak.
Eyvah! Ya yetiştiremezsen?
Yetiştireceğim.
Yetiştirecek inşallah vallahi bilmiyorum. Yetişecek galiba.
Eksik menü olduğunda ne oluyor biliyor musunuz?
Evet. Puanlar kesilecek.
Puanlar kesiliyor.
Türkmen pilavının suyunu ayarlayan yarışmacımız açılan mantı hamurunu katlayıp dilimlere ayırıyor. Anneciğim, gelinin elinden yemek yedin mi?
Yedim.
Yedim, mantımı yedirdim. Çiğ böreğimi yedirdim.
Bize de geldiğinde getiriyor. Ben gidemesem de yapıp getiriyorlar.
Evet.
Beğeniyor musun?
Beğeniyorum. Hani ben sebebimden dolayı gidemiyorum ama o getiriyor yani bana yapıp. Etli ekmekleri var. Çiğ börekleri güzel yapıyor. Mantıyı güzel yapıyor.
Sen gelinin evine gitmiyorsun, peki onlar geliyor mu?
Sık gelir onlar bana.
Türkmen mantısının özel tenceresi ocağa alınırken tepsisi yağlanıyor.
İlk defa böyle bir şey görüyorum. Gelinimiz mantı tenceresinin tepsisini yağladı.
Evet.
Türkmen mantısının kıymalı harcını bol tutan gelinimiz hamuru bohça şeklinde kapattıktan sonra son şeklini veriyor.
Biraz daha elini çabuk seviyor. Sen burada yavaşladın, evde çok hızlıydın. Bak yetişmezse rezil olacağız.
Anneciğim, gelini mutfağa hiç sokmamışsın. Hızını nereden biliyorsun?
Ya o evine ben gittiğimde biliyorum bize geliyor diyorum ya, ben yanında eşliğimde yapıyor.
Evde evle burası denk değil ki.
Değil evde burası değil.
Ya.
Mutfağa sokmuyorum derken mesela bir şey yapacağı zaman ben yanında duruyorum. Yani temizliyorum, şey yapıyorum, dağıtmasına izin vermiyorum. Biz ona gidiyoruz, oturuyoruz mesela beş dakikada bir kaç çeşit yemek yapıp getiriyor. Bir saatte beş dakikada demek o.
Anneciğim, sen oğlunla tek mi kalıyorsun?
Hasta oğlumda bir tane de bekar gene büyük bir oğlum var.
Kaç yaşında?
O da seksen yedi doğumlu.
otuz üç yaşında, genç yani.
Genç.
Başını bağlamayı düşünüyor musun?
O evlendi ayrıldı, onda bir tane çocuğu var.
Çocuk kimde kalıyor?
Çocuk annesinde velayeti, Tokat'ta o da, gelin Tokat'ta. Oğlum ben de epilepsi hastası oğlum da oğlum da üçümüz yaşıyoruz.
Türkmen mantısına devam etmek isteyen gelinimiz bir beze daha açıyor. Kötü bir haberim var. Söylesem mi, söylemesem mi?
Ya ne kadar kaldı ben kırk beş dakikada.
Anneciğim, sen de uyarsana gelini, zaman kaybediyor.
Yetiyor, yetiyor dedim ama bu yetmez tamam diyor.
Mantıları yeterli bulan yarışmacımız hemen buhar tenceresinde pişirmeye başlıyor. Hanımlar, kalan süreniz elli iki dakika.
Ana hadi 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 anne. Ay balık da var.
Eyvah, daha hamsi kuşu var. Türkmen pilavına devam eden yarışmacımız şimdi de yıkadığı pirinçleri ekliyor.
Sadece Türkmen pilavı. Yanına bir şey eklemek lazımdı.
Şimdi bunu soğuk suya yatırıyoruz.
Kaynadı mı onlar?
Evet.
Hızlanmaya başladın sanki gelin hanım.
Hızlanacağım.
Patatesleri soyabiliyor muyum?
Tabii ki soyabilirsin anneciğim ama beş puanını alırım, hadi soy.
Ha olmaz.
Yok soymuyorum o zaman.
Şu anda ne yapıyorsun gelin hanım?
Şu anda unaş hamurumu kesiyorum.
Çabuk ama.
Anneciğim, yemeklerin tadına baktın mı?
Ben bakabilseydim şu an bakacağım.
Baktım. Baktım yaptı.
Tuzuna bak tuzuna.
Ya ben bu maskeden
Pirinç.
Tadı tuzu nasıl?
tuz, tuzu iyi.
Tuzu iyi mi? Olmasa biraz katayım tuz.
İyi evet. Çok birazcık az koy, belki tuzsuz derler. Ben tuzsuz yiyorum ya. Çok koyma, çok koyma. Tamam tamam tamam. Tamam.
Hayır hayır pirinç çekiyor.
Ama işte çok tuz koyarsan tuzlu diyorlar bu sefer de.
Un aşı çorbası için açılan hamur katlandıktan sonra ince ince doğranıyor. Ailen evlenip Türkiye'ye yerleşmene ne dedi?
Baba babam şey karşı çıktı. Babam çok düşkündür bana.
Babam bana erkek kızım der bana.
Erkek gibi mi?
Konuşan da erkek gibi, işlerimi yapan da erkeklerin işini gibi yaparım ben. Hiç yap, şey yapmam ben.
Hızını alamayan yarışmacımız un aşı çorbasının hamurunu fazla fazla kesmeye devam ediyor.
Çok değil. Çok mu sizce?
Bu çok olmadı mı?
Bana çok gibi geliyor fikrim de o kendi bildiği için karışmak istemiyorum.
Kaynıyor mu çorba?
Kaynama.
Kesilen hamurlar un aşı çorbasıyla pişmeye devam ediyor.
Şimdi şunu karıştır.
Çabuk gelin hanım çabuk! Daha masa var, salata var, hamsi kuşu var.
Ay balığımız var.
Daha önce hamsi kuşu yaptın mı?
İlk, ilk defa yapıyorum.
Anneciğim, evde prova yaptınız mı?
Yapmış o evinde.
Güzel yapabildin mi?
Güzel yaptım.
Ben
Haftanın yemeği hamsi kuşu için hamsiler yıkanıp tuzlandıktan sonra taze soğan doğranıyor.
İnce ince kıyıyoruz.
Hamsi kuşunun köfte harcına taze soğan ve maydanoz doğrandıktan sonra kuru soğan rendeleniyor. Türkçeyi ne kadar sürede öğrendin?
Türkçe daha yeni yeni öğrenip başladım. Ben çekiniyordum şey konuşmaya da, komşularımla konuşmaya da çekiniyordum hatta.
Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi baharatlar katacağım.
Hangi baharatlar giriyor?
Karabiber girecek.
Hamsi kuşunun köfte harcına karabiber atan gelinimiz sarımsak rendeliyor.
Pul biber kattık, karabiber kattık.
Hamsi kuşunun köfte harcına nane atıldıktan sonra mısır unuyla yoğruluyor. Ardından kılçığı alınmış hamsilere sarılıyor. Ve ilk hamsi kuşumuz hazır.
İki tane yapsam olmaz mı? Yetişmezim.
Eyvah! Son otuz iki dakika.
Aa, hayır.
ay o kadar az mı inanmıyorum. Daha salata yok.
Olmaz. Daha salatam yok.
Pilav oldu, mantı, yoğurdu.
Ma e, mantı bilen balık nasıl yiyecek ki?
Yoğurtlu mu vereceksin?
Niye yoğurtlu? Mantı yok.
Bakalım hamsi kuşunu nasıl yapıyorsun? Hamsi kuşu yapmasını internetten mi öğrendiniz?
Evet. İlk defa yapıp görüyorum.
İlk defa yapıyorsun ama gayet güzel görünüyor. Nerede pişireceksin?
Bu şeyde tavada pişecek.
Una bulayacak mısın?
Mısır unu bulacağım.
Un aşı çorbasını tamamlayan yarışmacımız hamsi kuşunu kızartmak için yağ kızdırıyor. Anneciğim, bugün masada ağırlığını koyacak mısın?
İnşallah.
Ağırlığını koyamazsan patlarsınız benden demesi.
Yani koyamazsa ben patladım valla.
Yarışmacımız hamsi kuşlarını tamamladıktan sonra mısır ununa buluyor. Kaç tane oldu gelin hanım?
on iki tane. Altı tane olsa on iki tane.
Keşke ne olur ne olmaz diye iki tane fazla yapsaydın. Yanar açılır bir şey olur.
Yanmaz.
Mısır ununa bulanan hamsi kuşları kızgın yağ bırakılıyor.
Hamsi kuşu, evet, bildiğim bir yemektir. Çok severim, çok lezzetlidir ama lezzetli yapabilmek önemlidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.